Ne kadar sessiz.
Sizi bekliyorlar.
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor.
Devletin memuru kafama dayanmış, beni uyuşturucu kaçakçılığıyla suçluyor.
Uyuşturucu ne demek ya? İyi misiniz siz? Ne oluyor?
Benim evimde uyuşturucu arayacaklarmış. Benim evimde!
Oğlum nerede?
Tamam, şimdi şubeye geçiyorum.
Siz de bilgi veremezseniz kim verecek? Annesiyim diyorum, annesi. Nereye götürdüler oğlumu?
Hastayım ben, ruh hastasıyım. Evet, hastayım. Ama sen de çok klişesin be. Ha? E tabii öğrendin dizilerden falan. Zengin şımarık çocuğun ezberini bozan fakir tribal kız. Güzel. Tamam. Teslim oluyorum.
Bir adım daha yaklaşırsan.
Ya bak ellerim havada. Ve ikimiz de bunun sonunun nereye gideceğini çok iyi biliyoruz. Değil mi? Öpüştüğümüz ilk geceden beri çok iyi biliyoruz.
Ben seninle öpüşmedim ruh hastası.
Tamam işte. Sana fırsat. Şimdi öpüşeceksin.
Şimdi sana bu gecenin nereye gittiğini söyleyeyim. Önce kafana dikiş atmaya, sonra polise. Dua et baban iyi bir avukat tutsun sana.
Şimdi bir daha soruyorum. Malları Karaçay'dan mı aldın ha? Ha? Hadi.
Abi Fethi verdi diyorum, Fethi! Çakma şoför Fethi verdi!
Ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Lütfen. Bak şu kadarcık vicdanın varsa doğruyu söyle. Bir anne olarak sana yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Söyle. Bir şey biliyorsan söyle. Söyle.
Bilmiyorum. Bu sefer gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ben.
Peki kim kurtaracak benim oğlumu?
Defolun. Bavullarınız kapının önünde. Hemen şimdi defolup gidin evimden.
Kendine dikkat et. Çok dikkat et, olur mu?
Nedim Bey ne yapıyorsun? Nedim Bey gittiler. Gittiler.
Kovdular. Kovdular bizi babaanne. Asla, asla kimsenin ayağının altına kapanmayacağız.
10 saniyen var. Ne istiyorsun?
Kalacak yer bulman lazım bize. Gecenin bu saatinde sokakta kaldık. Annem bizi yine kapının önüne koydu.
Ne oluyor?
Duydun mu beni? Sokakta kaldık diyorum Cenk.
İyi tamam, konum gönder, aldıracağım sizi.
Müştemilatta kim varsa hemen önüme getiriyorsun.
Şey baba.
Müştemilatta kimse yok Agah'cığım. Kimseye bir şey söylemeden çekip gitmişler. Sanırım yaşanacaklardan korktular veya senin öfkenden.
Bu ne demek? Bu nasıl bir edepsizlik? Böyle bir zamanda oturup yüz yüze konuşmak varken kaçar gibi çekip gitmek ne demek? Ne ayıp bir şey bu?
Ne demek? Suçlu gibi kaçıp gittiler demek.
Geç kardeş.
Aylarca bir masal uğruna onlarca kötülük yaptım ben ya. Kötülük yaptım. Annemi kandırdım. Ablamı kandırdım. Ya Civan'ı bile yaktım ben.
Yavrum.
Ne uğruna? Ha, ne uğruna? Anlattığın o yalan masal uğruna. Babaanne ben evleneceğiz sandım. Ben evleneceğiz sandım. Evleneceğiz diye kendimi ona...
Ne yaptın sen?
Damla Karaçay'ın arkadaşı Serra Hanım'ın şoförü.
Gördüm diyorum, gördüm. Defalarca arabanın önünde beklerken gördüm.
Yani?
Ya şoförün ifadesi bu. Arabanın yanında dikilirken gördüm demiş. İndisi yok, bindisi yok. Dikilmesi var sadece.
Yalnız benim şoförüm yok ki. Yani bence sizin şoför biraz sallamış.
Yalan söylüyor olsaydı arabayı kullanırken gördüm derdi.
Tatlım sen bu ara biraz polisiye falan mı takılıyorsun? Hı?
İşte farklı bir şey deneyeceğiz.
Hı.
Tamam. Düşünmeye çalışacağız birazcık. Biliyorum zor sizin için ama bir hatırlamaya çalışın bakalım. Belki şu hayaletin eşkalini falan çıkarırız. Neydi o çocuğun adı? Civan mıydı?
Hı hı.
Heh, onun yanında hiç birilerini gördünüz mü muhabbet ederken falan?
<laughs> Ay canım biz onlara mı bakacağız?
<laughs> Aynen. Yani okulda binlerce insan var. Biz sağımıza solumuza bakmıyoruz ki selfie falan çekiliyoruz. Yani kendimizden başka kimseyi görmüyor gözümüz.
Selfie çekiliyorsunuz.
Hı hı.
Ver bakayım şu telefonu. Nerede telefon?
Tatlım polis baktı yalnız telefonuma.
Tatlım ver telefonu ver.
Ya zaten filtrelerim hata veriyordu. Çok fazla bir şey çekilemedim. Bir iki tane bir şey var.
Ama dur bende de bir iki tane olacaktı.
Ver bakayım sen de.
Önce hak, önce adalet, önce gerçek.
Amca.
Nedim? Aslanım sen.
Cemre'yi kovdu. Hepsini o kovdu.
Ha bak şurada birisi var. Kim bu? Tanıyor musunuz bunu?
Yok, ben hiç görmedim.
Damla sen de bak bakayım şuna.
Adamın adı bile gerçek değil. Tipini zaten hiç bilmiyoruz. Kimi aradığımızı bilmeden birini aramak da.
Ne? Ne tanıyor musun? Fethi mi bu? Bak bakayım.
Ne Fethi'si ya? Şahin bu. Ne işi var bunun burada? Ben nasıl fark etmemişim bunu?
Şahin kim ya?
Köpeğin köpeği. Keremlerin kulübünün eski güvenlik müdürünün oğlu.
Eski güvenlik müdürünün oğlu. Mesela onu tanıyorsun öyle mi? Yok. Bizi tuzağa düşürmek için senin bile tanıdığın birini kullanmazlar herhalde. Benzetiyorsun. Bir daha bak bakayım şuna.
Ya iyi de onu tanıdığımı bilmiyor ki o. Ben bütün boynuzlarımı bu herifin getirip götürdüğü paçozlar yüzünden yemiştim. Adamı keşfettiğimi çaktırmadım tabii ki.
Nedimciğim, kat ettiğin mesafe beni gerçekten çok duygulandırıyor. Ama senin biraz aklın karışmış galiba. Dediklerimi anlıyor musun?
Kovdun. Sen kovdun.
Aldığın ilaçlar yüzünden sanırım zihnin biraz...
Kovdun diyor Şeniz. Gördüm diyor çocuk. Şimdi son kez soruyorum. Müştemilattakiler bu evden nasıl gittiler?
Annem kovdu baba.
Ne?
Detaylar Damla'da. Bizim daha önemli işlerimiz var şimdi.
Damla?
Baba, daha önemli işler... Baba!
Gel benimle.
Sen annemi ispiyonladın ya resmen. Ne mana yani şimdi bu?
Cenk. Teşekkür ederim.
Baba? Ne demek bu?
Babalar oğullarını dinlemezmiş gibi görünür ama aslında çaktırmadan dinlerler. Komiser Bey'i arayıp şüphelerinden bahsettim. Kapışmamızı anlattım. O da ciddiye aldı, araştırmasını yaptı. E tabii biz böyle malum sabırsız insanlarız. Yok arama izniydi. Yok efendim aldık verdik, oyalanacak halimiz yoktu. Paketimizi kendi ellerimizle polise teslim edelim dedik.
Yani şimdi?
Şimdi komiser beyin odasına sıcak taze demli bir çayını içmeye gidiyoruz.
Sen benim oğlumu. Oğlum!
Kötü bir yanlış anlaşılmaydı. Özür dilerim.
Hadi biz işimizin başına dönelim. Hadi.
Bir dakika bakar mısın?
Ne vardı?
Teşekkür yok mu?
Efendim?
Teşekkür diyorum. Teşekkür. Bonjour, thank you. Hani hayatını ben kurtardım ya. Hani selfie'lerim olmasa. Oho. Kim bilir ne zaman çıkardım. Bence bir teşekkürü hak ettim.
Beni sen kurtardın ha?
Evet.
Hem de çektiğin selfie'yle.
Evet.
Vay anasını ya. Başka?
Ne başka?
Aa. Bak ben sana söyleyeyim mesela. Ne başka? Mesela özür dilerim. Başına gelen her şeyin sorumlusu benim. Benim yüzümden az kalsın Tahtalı köyü boyluyordun. Ben bir yalan attım, bütün hayatını mahvettim gibi. Hani dümenden de olsa söylesen fena olmazdı.
Hayır, ben anlamadım. Benimle ne alakası var ki bunların?
Tabii canım, seninle ne alakası olacak zaten? Sen sabahtan akşama kadar elinde telefon takıl.
Tatlım benim işim bu. Fenomenim ben.
Neyse ne. Ben senin eski sevgilin yüzünden hapse girdim. Bir de gelmişim burada benden teşekkür bekliyorsun.
Ay sanki yıllarca içeride kaldım. Ne var yani? Bir arkadaşa baktın ve çıktın. Girdin ve çıktın. Ayrıca dua et, okumuyorsun. Okusaydın işte o zaman hayatın yanardı. Okul hayatın biterdi.
Değil mi ya? İyi ki mektepli değilim ha. Ya anamı dinleyip okusaydım. Bak. Ne güzel direksiyon başında kölelik yapıyorum. Hiç yere borçlandığım parayı ödeyeceğim diye ailemi ne şekle sokuyorum. Allah'tan okumuyorum ya.
Ay sen de eski sevgilime bağladın ya. Vır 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 vır. Hani benimki de kafa yani. Hadi ben kaçtım. Bye.
Ha, bye.
Ama takdir edersin ki evimizde personel olarak çalışan bir hemşireyle adının anılması hiç hoş değil. Hemen yarın gazetelere bir tekzip göndereceğiz.
Çok sevinirim. Yukarı çıkıyordum ama evinizde personel olarak çalışan hemşire ben olduğum için adım geçince dayanamadım. Ben bu işlerden pek anlamam. Ama Teksibe belki Cenk Bey'in beni nasıl oyuna getirdiğini de eklemek istersiniz. Farklı bir tekzip olur. Cenk Bey klişeleri sevmiyor çünkü.
Tam tahmin ettiğim gibi. Hikayeyi bilmiyorsunuz. Tabii ben fakir ama gururlu, pardon, fakir ama tribal kız olduğum için beyefendi şu anda yorganın altında bu olayın unutulması için ağlıyor olmamı beklerdi. Ama ben buraya geldim. Sizinle konuşmaya. Oğlunuz beni sahte bir iş teklifiyle kandırdı. Kendi deyimiyle sırf canı öyle istiyor diye bir mekan kapatıp, ama hakkını yemeyeyim, lüks bir mekan kapatıp beni sahneye çıkardı. Ha, bu arada kafasındaki yara izi de benim eserim. Ellerim dert görmesin. Üstüme yürüyüp beni taciz etmeye kalkınca kafasında şampanya şişesi patlattı. Afiyet olsun.
Ahlaksız. Ahlaksız herif!
Nedim, ben geldim. Tırnak izi bunlar. Kim yaptı? Bunu sana kim yaptı?
Tebrikler anneciğim. Tebrikler. Anneanne oluyorsun.
Gözümüzün içine baka baka oğlumuzu madara edip hepimizle dalga geçti. Bravo.
Bu kız şimdi gidip taciz davası falan açmaz değil mi?
Tabii canım, sırada taciz davamız da vardır bizim.
Ben 15 yaşında değilim. Özel hayatımın hesabını verecek.
Başlatma özel hayatından. Neler duyuyorum senin hakkında be?
Ya tamam, ben bir öküzlük yaptım. Yaptım. Ama kız da çok güzel cevabını verdi. Madara etti beni, merak etme. Ha, eğer bir hesap sorulması gerekiyorsa, eğer yetmediyse bunu o sorar baba. Sen değil.
Benim tepemin tasını attırma. O kızdan uzak duracaksın. Yoksa bu evi başına yıkarım. Ayaklarını kırarım senin.
Neden? Neden? Ha? O kızı diğer kızlardan farklı kılan şey ne?
Bak kız ağzımın payını verip gitti. Senin kadar büyütmedi mevzuyu. Ya bu kıza o kadar dokunulmaz yapan şey ne? Ne farkı var diğer gezip tozduğun kızlardan bu kızın?
Başlatma şimdi gezip tozmandan. Edepsiz herif. Kızı kandırıp adam kaçırır gibi mekana kapatmak ne demek ya? Sana yakışıyor mu? Kız taciz diyor, taciz. Haklı. Kızın üstüne yürümek ne demek? Sen serseri misin? Ben seni böyle mi yetiştirdim? Ayıp, ayıp, utan be.
Tamam yeter.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, daha bitmedi, bir dakika. Kız kardeşim var senin be. Kız kardeşin. Adamın biri çıkıp da senin yaptığını kız kardeşine yapsa sen ne yapardın? Ha? Şu kadarcık ahlakın kalmadıysa eğer kız kardeşinden utan be.
Tamam Agah, bırak gitsin.
Kaşla göz arasında yediğin haltlara bak be. Daha neler duyacağız neler. Bana bak. O kızdan senin hakkında bir cümle daha duyayım. Parmağının ucu dokunmuş olsun o kıza.
Geç kaldım baba.
Cenk.
Parmağımın ucu değil. Ama dudaklarımdaydı.
Terbiyesiz.
Nedim. Lütfen.
Aslanım.
Şeniz Hanım. Bunu Nedim'e neden yaptınız?